Gusül abdesti. Bizim milletimiz nasıl öğrenmiş gusül abdestini? Aman cünüp toprağa basarsan değil mi? Yerler sallanır falan. Böyle bir şey yok da. Böyle bir şey yok. Ama böyle öğretilmiş bize çocukluktan. Bak cünüp yere basarsan yerler titrer. Yediğin yemek haram olur. Böyle anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Bunlar efsane. Ama gusül abdestinin önemini anlatmak, cünüplüğü de cünüple dolaşma kardeşim diye böyle anlatmış eskiler. Bu topraklar öyle maya ekmişler. Değil mi? Böyle biliyoruz değil mi siz de gusül abdesti? Şimdi gusül abdesti vücuttan, erkeğin vücudundan meninin şehvetle ve tazlikle çıktıktan sonra almak zorunda olduğumuz bir abdest. Bunu bilmeyen var mı aramızda? Bunun için hacı hoca okumaya gerek var mı? Bu zaten bizim herkesin vazifesi değil mi? Bakın ölçü bu bu kadar. Ölçü bu kadar. Vücuttan meninin yani çocuğun olmasını sağlayan o sıvının kibar anlatıyorum da yayınlayacağız çünkü. Lap lap diye anlatasım var da çok öfkeliyim çünkü. Şehvetle ve tazdikle çıkmak çıktıktan sonra almamız gereken bir ibadet, mecburiyet. Bunu almazsan namaz kılamazsın. Bunu almazsan oruç tutamazsın. Bunu yani orucu tutarsın da kardeşim namaz vakti gelecek. Kur'an okuyamazsın, Kur'an'a elleyemezsin, ayet okuyamazsın. Bu da sorun var mı buraya kadar? Bak hepiniz biliyorsunuz. Burada hoca yok aranızda sizin. Hep böyle vatandaş, ticaret, tamirci, çiftçi çıktı abi adamın bir tanesi çıktı. Gusül abdesti diyor. ...sadece karı koca arasındaki cinsel ilişkiden sonra alınır. Başka bir yerde ihtiyaç yoktur, almaya gerek yoktur diye. Duymadınız değil mi bunu? Aman duymayın zaten. Ben duydum da anlatayım. Ona bir muhalefet olsun ve Müslümanlar buna aldanmasın. Diyor ki karı koca arasındaki ilişkiden sonra sadece alınır. Yani rüyalanırsan, ihtilam deniyor ya bizde rüyalanmak... Sokak ağzıyla kamyon devirmek, değil mi? Öyle biliyor. Kamyonu devirdim diyor. Orada diyor, gerek yok diyor. Öyle dedi, öyle dedi. İsmini söylemeyeceğim. Bunlar meşhur olmaya çalışıyorlar. Yahut birilerine hizmet ediyorlar. Hizmet ettikleri yerde İslam düşmanları. İslam'a hizmet etmiyorlar. Kur'an'a hizmet etmiyorlar. Sünnete hizmet etmiyorlar. Çünkü eğer böyle deseydi bu cümleyi kuramazdı. Sadece diyor, karı koca arasındaki ilişkiden sonra gereklidir, rüyalanırsan gerek yok. Haram da olsa, kendi kendine de bir şey yapsan, bu haramdır, kendi kendine de bir şey yapılmaz. Burada diyor, gerek yok. Rüsule gerek yok diyor bunlarda. Anladınız değil mi anlatmak istediğimi? Net oldu mu? Daha açmamı gerek var mı? Sadece diyor, karı koca arasında. Yani rüyalanan bir adamı. Şeytana uyup yanlış yapıp kendi kendini tatmin eden bir adamı cünüp dolaşmasını tavsiye ediyor adam. Cünüp dolaştıracak adamı. Yok diyor, gerek yok. Onun gusül abdesti almasına gerek yok diyor. Çıkın, sizin dininizi bozmaya geldim deyin. Çık oraya çalış. Ben de seni alkışlayayım. Ne güzel iş yapıyorsun diye. Yani işini, işini mi yapıyorsun? Şeytan işini güzel yapmıyor mu bugün. Alkışlamıyoruz da. Hani şeytan işini güzel yapıyor.